Merhaba arkadaşlar. Çorumludan Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bir paket yaş mayayı erittim arkadaşlar. Yöresel çöreğimizi yapacağız arkadaşlar. Yapacağınız kadar un koyalım. Ben böyle kabımızla 3-4 tane koyayım. Bu çöreğimiz sobanın üstünde güzel pişiyor arkadaşlar. Yarın da bahçeli evimize gideceğiz. Orada tuzumuzu da koyun. Unu, su, maya, tuz. Bu kadar arkadaşlar. Bu çöreğimiz cıvıkça bir hamur elde edeceğiz arkadaşlar. Ben bunu karıştırayım, kıvamını gösteririm size arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın kek hamuru gibi olacak arkadaşlar, bakın akacak böyle. Böyle çok güzel yumuralım. Fırınlarda da olur arkadaşlar. Ama sobada bir başka lezzetli oluyor. Aynı kek hamuru gibi bu. Kıvamı o şekilde. İyice yumuralım. Pişirirken de görüşürüz arkadaşlar. Ağzını kapatacağım, mayalanmaya bırakacağım. Bir güzel yumuruyum. Böyle baloncuklar oluşsun hamurumuzda. Bakın. Yumuruyum, pişirirken tekrar buluşuruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuz oldu. İki tepsi yaptık, yedik. Şimdi sobamıza tekrar sizinle paylaşmak için tekrar yapacağım. Tepsimizi ocağımıza koyduk. Biraz paket yağ tepsimize sürelim bu şekilde. Az sürelim, düşer yoksa. Çöreğimizi bir kaba su koyalım. Elimizi suya sokalım. Böyle bir parça da hamurumuzdan alalım. Bu şekilde koyalım. Elimizi tekrar suya sokalım.
Bu şekilde bütün hamurlarımızı tepsimizde olana kadar koyalım küçük küçük parçalar halinde. Evet arkadaşlar, bu şekilde sobamızı yaktık. Üzerinde böyle çeviri çeviri pişirelim. Üzerinde hamur kalmayacak şekilde pişirelim bu şekilde. Kenardan tam sobanın üzerinde değil her yeri. Yarısı dışarıda. Pişirelim bu şekilde. Yüzü pişti arkadaşlar. Bu şekilde akmayacak şekilde gelince böyle ters çevirip diğer yüzünü pişirelim şimdi de. Çöreğimizi çeviri çeviri pişirdim arkadaşlar. Tereyağıyla bir güzel yağlayalım her tarafını böyle güzelce. Seviyorsanız yağlayalım. Bu şekilde. Elemanımız pişiyor diğer yerde de. Keselim arkadaşlar, böyle kavlatalım. Tersinden keselim. Kavlatalım. Çöreğimiz oldu arkadaşlar. Herkese afiyet şifa olsun. Hoşça kalın.